C. Ya beni o kadar yakından çekme ne olur.
Hey.
Herkesten rica ediyorum beni yazın.
Fırat yakın çekim yap Fırat. Fırat yakın çekim yap.
Atilla gibi.
Arkadaşlar bu bizim için mi?
Öyle mi?
Bu bizim için.
Manyak cadde
Ayşe.
Aa, Tanrım çok iyi. Helal. Harikasın Fırat.
Merhaba. Burası
O da
Atilla mı? Bu Atilla. Ati'cim ne haber? Ah yerim seni, yerim yerim. Fırat'ı da bu arada çekiyoruz. Aa, saçlarımı bugün kestirdim.
Saç modelimi çekiyor.
Şerefe. 100 güne.
Evet. Neredesin lan ha?
Biz niye getirdik bir şeyler? Çekelim abi.
Biraz çok karıştı. Fırat.
Afiyet olsun Mustafa.
Fırat.
Teşekkürler Fırat'cığım, sağ ol. Fırat zoomla zoomla. Fırat zoomla. Fırat
Senin gecen. Senin gecen.
Fırat. Sana bir kavun ikram edeyim, yer misin?
Muza ne dersin?
Şişko bırak kavuğu yemeği, beni çek.
Buradan geliyorsun işte yani.
Şişko. Kavun yemek beni çek.
Eleman yakarım bak, bana dokunma.
Muz soyuşumu çek. Abi dokunma ona.
Soyuşumu
Şişko muz soyuşumu çek.
Ha?
Zoom yap, zoom yap. Muza zoom yap.
yapsana.
Zoom yap.
Eğer masadan bu kadar götürürsen maşallah yani.
Fırat zoomla bana yap.
Canlar bundan almayan var mı?
<laughs> Zoom yap.
Bak buna bir kral bir kraliçe dayanacak. Yani dış güzellik
Yani bu yaşta
Çok merhaba.
tırnakla beğensin, şey yapsın. Yani yakıştırdık tamam. Aa,
Efendim. Lütfen çekmeyin.
ağam göbeğimi de
Annem kızabilir bu durum.
Ağam sen aldın mı?
Nasıl Fırat?
Aldın mı hayatım?
Yakışıklı değil mi?
Şu kağıdı vereyim sana.
Bu güzel kim? Şuna bak ya.
Aa canım benim. Şu kağıdı cebine sıkıştırıyorum.
Fırat buraya zoom yap. Buraya çekiyor bak Fırat. Fırat beni de çek baba. Fırat
Baba ben özel çek.
Saygılar.
Ben babayım ona göre. Ben özel çek.
Tatlı yani hiçbir şey yemedim.
Altına ben de yok. Bu ne şanssızlık bende bu.
Fırat Bey'i bir de yıllıktan al da farkı görsünler.
Fırat.
Nasıl çekmiyorsun yani?
Fırat. Bana bak.
Bak arkadaş kamerayı çekiyor.
Onun işi yok. Ya.
Aa!
Kaseti alalım abi, kaset yok. Bizde kaset yok.
Ay beni o kadar yakınlaştı. Lütfen balık gözü yapmayın. Elleri çekme.
Paparaz, paparaz.
Fırat.
Paparaz, paparaz, paparaz.
Paparazzi burada da buldu beni.
Daha yakın, daha yakın, daha yakın. Zincirlerini çek, zincirlerini.
Abi bu var ya bu.
Ayrılın, ayrılın.
Ayrılın ayrılın.
Biliyorsunuz Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Maliye Bölümü 1994 yılı mezunlarının mezuniyet gecesi şu anda Marmara Yelken Kulübü'nde yapılmaktadır. Beyda açılış konuşması için sizlere hitap edecek şu anda.
Heyecan. Ama bu gerçekten çok zor bir işmiş. Duyulmuyor mu? Bu gerçekten çok zor bir işmiş. Sınıfta, kantinde oturup dedikodu yapmaya hiç benzemiyor. O kadar zamanında gerçekten eski Roma'da Neron devrinde aslanları bile korkutmuş. Bununla ilgili bir hikaye vardır. Bilmem bilir misiniz? Bilmiyorsunuz. Eski Roma'da Neron devrinde işte insanların eğlence anlayışları gel. Hikaye baştan başlayayım. Eski Roma'da Neron devrinde insanların eğlence anlayışları vahşete kaçtığı bir dönemde kölelerle aslanları yarıştırmak ve işte köleleri aslanlara vermek en büyük şölenler ve ziyafetlerdenmiş.
Yine böyle bir şölenin tekinde köleleri aslanlara vermişler ve tüm köleler aslanlar tarafından parçalandıktan sonra geriye bir tek yaşlı köleyle bir aslan kalmış. Aslanın kölenin karşısında ama aslan gibi bir aslan çıkmış. İşte herkes heyecanla kölenin parçalanmasını beklerken birden ihtiyar
Söyleyeyim.
söyleyeyim mi? İhtiyar gelip aslanın kulağına bir şeyler fısıldıyormuş ve bunun üzerine aslan dönüp tekrar kafesine girmiş. Herkes şaşırmış tabii. Parçalanmasını beklerken ne oluyor da aslan birden sakinleşti diye. Bunun üzerine köleye sormuşlar, sen bu aslana ne dedin ki seni yemekten vazgeçti? O da başlamış anlatmaya. Dedim ki bak aslanım, diyelim ki sen beni parçaladın
Evet.
ve sonra kahraman oldun.
Olabilir.
Kahraman olduğun için sana da bir ziyafet verecekler.
Çok sevinirim.
Ama senden bir de açılış konuşma, kapanış veya açılış neyse konuşma isteyecekler. O zaman ne yapacaksın demişler. Ve o yüzden aslan geri dönmüş. Neyse, ben burada konuşmaya çalışıyorum yine de. Her şeyden önce ben arkadaşlarımın hepsine gerçekten ve hocalarımıza teşekkür ediyorum geldikleri için. Çünkü böyle bir gecemizin olup olmayacağı şüpheli, toplanırız toplamayız diye bir sürü problemlerden sonra sonunda toplandık.
İyi ettik.
Bu gece
Yapabilirdim. Fakat tabii Rüstem Batum değilim. Hatta bir Kenan Evren hiç değilim. Size ne şeklinde bir ifadeyle, sevgili sevgili Marmaralılar şeklinde bir ifadeyle hitap edebilirdim. Değilim. Ben Şenol'um. Ayrıca şu andaki Cumhurbaşkanımız da değilim. Unuttu dediniz, hiç sevmediniz. Gücendim size, hepinize. Deli gibi seviyorum da diyemiyorum çünkü ben Şenol'um. Şunu söylemek istiyorum, sizleri seviyorum. Şovu yapamayacağız. Bazı nedenlerden dolayı şovu yapamayacağız. Çok müthiş bir şov hazırlamıştık.
Bunu size daha sonra telefonla açıklayacağım. Hepiniz beni arayın.
900 lan.
Görüşmek üzere diyorum. Sizlerin hepinizi seviyorum. Anlatacak bir şeyler hatırlayın. Tamam. Beyda'ya sözü bırakıyorum.
Ben de sözü uzatmadan herkese iyi eğlenceler diliyorum ve bundan sonraki hayatımızda hepimize başarılar diliyorum. Lütfen nereden geldiğimizi, ideallerimizi ve birbirimizi unutmayalım. Okuldaki herkes bilir ki Maliye 4 sınıfı gülmeyi ve eğlenmeyi çok seven bir sınıftır.
Evet.
Ve biz de bu doğrultudan yola çıkarak ve arkadaşlarımızın da özelliklerini 4 sene boyunca göstermiş olduğu özelliklerinden yola çıkarak sınıfın enlerini hazırladık. İsmini saydığım arkadaşım lütfen sahneye gelsin ki mezuniyet resmimiz çekilsin.
Bu arada tabii ben birisini sunmak zorundayım. En deli kız. En çılgın kız.
Beyda.
Çok değerli hocam Sayın Dilek Yılmazcan'ı da buraya alacağım.
Dilek Hanım, size en fanatik maliyeli dedik.
En fanatik maliyeli olarak Dilek Hanım'ı çağırıyorum. Sanırım şu anda bütün maliyeciler ayakta. Yerde maliyeci kalmadı umarım.
Başka maliyeci varsa buyursun.
Evet, şimdi fotoğrafımızı çekelim. Efendim. Ha, bu arada hocalarımızla ilgili birkaç en de çıkardık. Biz Sayın Dilek Hocam kendi hocalarımıza iletecek
İlet.
Sadece dönderirsen
bunları.
En Spinoza Ekrem
yeterli.
En Spinoza İkrem Yavuz.
Yavuz.
En danışman Veysi Sevi biliyorsunuz.
En top sekreter Yıldıray Özkan.
Evet. En fanatik maliyeci Dilek Yılmazcan demiştik.
En terminatör yok edici Rüstem Hacı Rüstemoğlu. En entel Gumin Doğru Söz.
Bir de
Şurası.
en sakin.
En sakin Turgay Berksoy demişiz.
Ve en büyük maliyeli.
En büyük maliyeli Ömer Faruk Baturel rektörümüz demişiz ve en az yok. Evet arkadaşlar, şimdi ben mikrofonu istemeyerek bırakıyorum. Her ne kadar ayaklarım şöyle geçiyorum.
Bir de şey diyelim. Bu da maliye 94. En maliye 94.
Maliyeli olmak ayrıcalıktır.
Toplanın biraz, toplanın. Şöyle. Geldim.
Erkekler
Evet, bayanlar özel erkekler bayanlar.
Bir daha çekin, çekin.
Abi futbol takımı gibi olduk ya. Topumuz yok abi. Topumuz eksik.
Patlamadı.
Evet, fotoğrafımızı bir an önce çekmeliyiz. Çok terledim.
Evet.
Hatta cheese falan diyelim.
Hayır.
Güneş hala
Birol makineni versene sen.
Cheese. Timur. Cheese. Timur.
Masalarda hangi fotoğraf makinesi bulursanız alın çekin.
Tabii ya, çeksin ya.
Timur.
Flash vereyim.
Ebru. Bir dakika lütfen.
Bozmayın ya. Bozmayın hadi. Ya. Abi bitmedi ya, bozmayın. Abi futbol takımı gibi olduk ya. Ben yatayım isterseniz şöyle ya.
Birol, Birol, benim makineleri çeksene. Var ya, hepimiz çok güzel.
Murat çek çek.
Birol çeksene sen.
Murat. Direkt şeyi aç. Murat şöyle çek.
Gel böyle gel.
Haydi. Haydi.
Murat şöyle çek.
Çekiyorum.
Birol çek ya, çek sen çek. Birol.
Çevir biraz.
Çek çek sen çek.
Yanma.
Ötekiler kimse lan, niye geldin oraya abi?
Çek. Çek Murat sen bunu. Arzu çek. Çek.
Bu tarafı da çekeyim.
Bir o tarafı da çek.
Gaye geç oraya.
Hadi abi.
Işık patlamıyor yani.
Onun tıraşı patladı.
Gaye geç oraya istersen.
Aydın dur, Aydın.
Bayanlar. Bağırın bayanlar. Kamerayı almıyor musun? Ben aktörün yanında olmak istiyorum.
Kameramanlık yapıyorum ya.
Gibi yosun tutan taşlar gibi eski dostlar, eski dostlar, hayal düşler gibi uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar.
Getir kesmek istiyorum. Eyvallah.
Rüyanızı lütfen. Hadi.
Çek çek.
Adam istemiyor ya, bu kadar olur.
Ben de bak.
Ben rakamı
20 gibi ben de.
çekilişi.
Yok lan.
Rakam dur, karışma. Ben hemen düzeltiyorum abi.
49.
Hayda. 49.
49.
Ne var? Niye canlanıyorsun?
Bizim masaya iyi bak Esra.
Masadaki arkadaşlar.
Uko gel.
49 numara. Evet.
Bir de Gültekin de.
Gültekin
Evet, çok iyi. Tamam. Ne oluyor abi? Hep bütün her şey oraya gidiyor. Başı başı evet ben. Sırayla gidiyorum şöyle.
Aslında bu işleri bayan turnikenin yapması gerekiyor.
İşte o köşesine çekilip
Turnike. Bir de ben çekeyim ya. Hep siz çekiyorsunuz.
Tatilde misin sen de?
Evet, tatilde.
15.
Sabunluk çekilişi yapıyoruz. Bir ol çekiyor. Paparazzi.
Bana bir şey söyle. Bana bir şey çıkmayacak.
13.
Ne alakası var ya? Ne alakası var onun? Yukarı çık birazcık ya. Birazcık.
13 numara.
Güven. Aralığını çekeyim mi lan?
13 numara. Yüksel. Alkışlayın.
Biraz gel, bir de ben çekeyim. Var mı? Beyler, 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 beyler.
Tuzlu Güven çekmiyor. Güven seni kenara alayım. Lütfen, lütfen Güven. Allah aşkına Fenerbahçe'de de olsun. Tuzluk çekilişi.
Olmaz yani. 13 olur.
Tuzluk çekilişi.
Birazdan veririm.
Çok iyi tuzluk.
39.
39 numara.
Artık tuzları.
Ümit, takımını öğrenebilir miyim?
Efendim?
Takımın.
Fenerbahçe.
Şimdi bana yaptırıyorlar çekilişi. Eğer şekil falan derseniz kırılırım.
65 abi, 65. Hiç kaçarı yok.
Tuzluk bu.
53, 53. 65.
32 numara.
Aa, biraz yukarı çık.
32 numaranın sahibi. 32.
Hakan otur sen de.
Arkadaşlar
Şimdi dağıtıyoruz.
İsimden mi çağırdın?
Gölgeli gölgeli çekiyor Fırat.
O siyah beyaz olduğu için.
Fırat bir şeyler söyle günün anlam ve önemine dair.
Fırat istersen pastandan ye biraz.
Arzucuğum.
Mustafa sen de bir şeyler
Arzucuğum.
Zaten az konuşuyor.
Tamam. <laughs> Evet.
Şerefli.
Birolcum.
Az ve öz.
Arzu.
Hocam siz bir şeyler söyleyin.
Hocam.
Günün anlam ve ehemmiyetini
Günün anlam ve
Ben çok konuştum yıllardır.
belirten.
Konuşun artık.
Sevilay. Basıldın. <laughs>
Beni çok dinlediniz. Teşekkür ederim.
Evet gel.
Çok güzel.
Biz çok teşekkür ederiz.
Benim sesim çıkar mı?
Görevimiz hocam.
Bilemeyeceğim.
Sesim çıkar mı?
Mikrofonun önünden çıkar herhalde. Önündeki Zorla olsa hocam dersinize girin.
Ya öndekinin sesi çıkar da arkadakini bilemeyeceğim.
Arzu. Arzu çekiyor mu?
Çekiyorum.
Paparazzi çek.
Ha, Fırat Ülker.
Ben şöyle bir gezeyim mi masada?
Sen bir gezi ver istersen. Fazla gezme Arzu, yorulursun sonra.
Peki arkadaşlar.
Dur ben şunu bir dakika şey yap.
Bir dakika. Ehemmiyetine dair bir şeyler söyle.
Aa,
Gidelim mi? Saat kaç?
Gidelim. Cem'le gidelim. Daha erken ya.
Ne yapıyoruz ki burada daha?
12 mi? Gidelim, yarın bir de orada olur.
Ah baş.
Ben
Ya gidelim biz arkadan gelen gelsin işte ya.
Öyle yapalım.
Biz önden bir atalım şöyle.
Kendimizi.
Evet Beyhan, seni dinliyoruz.
Paparazzi Niyazi. Senin şiiri gibi şiir yazacağım şimdi. Paparazzi paparazzi. Beni geçireceksin yani. Ben de olayım. Bir de bu adam neden ikide bir dans
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir dakika Arzu, çabuk geçti buraya ne olur ya, bir daha bak.
Evet Fazıl, seni çekiyoruz.
Evet.
Hatta içine girelim.
Ne mutlu günde. <laughs>
Evet bence de. Cem de bugün bir şık yani. Nedir bu? Arkadaşlar. Yeter, kapatabilirsin Cem. Bitti, bitti. Cem çekim bitti.